Arkadaşlar Okuma Saati kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemeliyim ki Cumanız mübarek olsun. Rabbim cuma namaz kılacak olduğunuz cuma namazlarınızı dergâh hazreti kabul makbul eylesin inşallah. Ve Rabbim cuma namazınızı kılmayı, öncelikle cuma namazınızı kılmayı nasip etsin ve kılmış olduğunuz cuma namazlarınızı dergâh izzetine kabul makbul eylesin inşallah. Arkadaşlar altıncı bölümü daha çek, e, ya, hazırlayıp YouTube'a atamadım. En kısa zamanda o hazırlayıp YouTube'a atacağım, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, şimdi e, ilk hikaye okuyacağım. On, öğleden sonra da Allah nasip kısmet ederse, Allah izin verirse cuma namazımızı kıldıktan sonra inşallah geldiğimde de hikaye on dokuz ve yirmiye okuyacağım. Tabi arda arda değil, e, on dokuzu okuyacağım. Bir süre sonra da yirmiye okuyacağım. Tabi vaktim müsa- müsaade ederse inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye on sekiz Taksim iki. Aa, senin gözünün biri körmüş. Vaktiyle gözünün biri sakat bulunan zengin bir adam adam genç bir kadınla evlenir. Adamcağız evine bağlı, iyi bir Müslümanmış. Her akşam evine kucak dolusu yiyeceklerle gelirmiş. Karısı da çok saygı ve hürmet gösterirmiş kocasına. Aradan seneler geçmiş. Adamın işi biraz bozulur gibi olmuş da bir gün evine eli boş gelmiş. Adamın karısı aklı az, huyu kötü ve terbiyesi noksanmış. Herhalde ki hemen kocası eve girer girmez, "Aa efendi" demiş, "senin gözünün biri körmüş ya." Gün görmüş akıllı adam, "Hanım" demiş, "şimdiye kadar görmemiş miydin?" diyerek soğukkanlılıkla cevap verir. Akılsız karısı şöyle demiş: "Şimdiye kadar eline bakmaktan gözüne bakmaya vakit bulamadım" der. Adam ise şöyle der: "Hanım hanım" der, "kocanın iki gözü de kördür. Kör olmasaydı senin gibi aklı kısayı alır mıydı? Dert başına. Evet, hikaye on sekiz bu kadardı arkadaşlar. Evet, dediğim gibi Allah nasip ederse, Allah izin verirse öğleden sonra vaktim müsait olursa inşallah Cuma'dan gelir gelmez hemen hikaye on dokuzu okuyacağım sizlere. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'ın izniyle öğleden sonra tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Cumanız mübarek olsun. Arkadaşlar Okuma Saati kanalında hepinize merhaba. Arkadaşlar Cuma'dan sonra Allah izin verirse hikaye on dokuzu okuyacağımı söylemiştim. Ve vaktim kalırsa da hikaye yirmiye okuyacağımı söylemiştim. Şimdi arkadaşlar hikaye on dokuzu okuyacağım Allah izin verirse. Vaktim kalırsa da hikaye yirmiye okuyacağım. Vaktim kalırsa eğer. Kalmazsa yapacak bir şey yok. Onda Allah izin verirse yarın okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye on dokuz. Hazreti İbrahim ve huysuz gelin. Hazreti İbrahim Peygamber aleyhisselam biricik oğlu Hazreti İsmail aleyhisselam'ı görmek için Mekke'ye geliyor. Oğlunun evlendiğini öğrenip gelerek kapısını çalıyor. Kapıyı bir kadın açıyor. Kadın hemen kaba ve azarlayıcı bir hareketle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a çıkışıyor. Kimsin, kimi arıyorsun diyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Gayet o olgunca bir sesle kadına soruyor. Siz kimsiniz kadın? Pardon. Siz kimsiniz? Kadın haşin bir sesle ben İsmail'in karısıyım diyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam soruyor. İsmail nerede? Kadın evde yok, ava gitti diyor. Kadın kaba ve soğuk ruhlu biriydi. Terbiyesi de çok kıt, ahlakı da yaramaz olduğu yüzünden belliydi. Gelen nur yüzlü ihtiyar misafire kim olduğunu bile sormuyor, sormak aklına bile gelmiyordu. Anlaşılan aklı da eksikti. Kafası pek çalışmıyordu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam atından dahi inmedi ve kim olduğunu da söylememişti. Baba şefkatiyle oğlunun durumunu öğrenmek istemişti de haliniz durumunuz nasıl diye sormuştu. Kadın çok sıkıntı çekiyoruz diye cevap verdi. Kadın nankörün biriydi. Hiç misafiri de sevmez gibi bir hali vardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlunun böyle kaba ve anlayışsız bir kadına dönüş düştüğü, akılsız bir kadınla evlendiği için çok üzülmüştü. De bunun için Hazreti İbrahim Aleyhisselam kadına şöyle demişti. Kocan geldiği zaman ona söyle, kapının eşiğini değiştirsin ve başka bir şey söylemiyor, atını sürüp geldiği yere doğru dönüp gidiyor. Az sonra Hazreti İsmail Aleyhisselam avdan dönüyor. O zamanları Mekke'deki insanlar av etiyle geçiniyorlarmış. Bunun için Hazreti İsmail Aleyhisselam da sık sık avlanmaya gidiyordu. Hazreti İsmail Aleyhisselam kapıdan girer girmez burnuna hoş bir koku geldi. Karısına bugün buraya bir gelen oldu mu diye sormaktan kendini alamamıştı. Karısı evet geldi, bir ihtiyar seni sordu ve kapısının eşiğini değiştirsin dedi. Atından inmeden dönüp gitti dedi. Hazreti İsmail Aleyhisselam durumu çok iyi anlıyor. Gelen ihtiyar babası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dır. Değişmesi gereken huysuz yaramaz karısıdır. Aradan bir zaman geçiyor. Hazreti İsmail Aleyhisselam karısını boşuyor. Başka bir kızla evleniyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Yine bir gün Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'ı görmek için geliyor. Baba yüreği bu biricik oğlunu özlüyor. Onu görmeden yapamıyor. Onun ayrılığına dayanamıyor. Hele onun kaba bir kızla evlendiğini gördükten sonra içinde dayanılmaz bir hasret vardır. Bu hasretle Mekke'ye geliyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam kapıyı çalıyor. Kapıyı genç bir hanım açıyor ve kocam evde yok diyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam nerede diye soruyor. Kadın ava gitti diyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam haliniz durumunuz nasıldır diye soruyor. Kadın Allah'a şükür çok iyiyiz. Bir kederimiz yok diye cevap veriyor ve buyurun efendim biraz dinleniniz. Uzak yoldan gelmişe benziyorsunuz. Bir iki lokmacık yemek ikram edeyim diyerek nur yüzlü Allah'ın peygamberine ricada bulunur. Hazreti İbrahim Aleyhisselam vaktim yok diyerek geline teşekkür edip ayrılmak ister. Fakat iyi huylu gelin geleceğin peygamberi Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın karısı olan genç kadın peygamber babası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı bir ikram etmeden bırakmak istemez. Ne olur efendim, üstünüz başınız tozlanmış, uzak yoldan geldiğiniz belli. İzin verin de size yardım edeyim. Saçınız başı, Saçınızı, başınızı, elinizi, yüzünüzü yıkayın da biraz serinleyin der. Hazreti İbrahim Aleyhisselam attan inmek istemediğini, hemen yoluna devam etmesi gerektiğini söylese de iyi huylu gelin Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı bırakmak istememiş ve siz atın üzerinde durun, ayağınızı şu taşın üzerine basınız diyerek büyük bir taşı atın yanına yuvarlar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bir ayağını taşa basar, birini de üzengide tutar. Genç hanım suyu döker. İbrahim Aleyhisselam da başını eğip güzelce temizce başını yıkar ve iyi huylu gelininden çok memnun olur. Biricik oğlu gözünün nuru İsmail'ini vaktiyle kurban etmek üzere yere yatırıp bıçağını boynuna çektiğini düşünür ve sevgili oğlu böyle iyi huylu bir kadına düştüğü için de Cenab-ı Hakk'a dua eder. Güler yüzlü gelinini, gelinin ikram ettiği yemeği ve beyaz süt peynirini yer ve dua eder. Ya Rabbi, bu çorak arazide ciğerpare yavrumu ve zürriyetimi buraya yerleştirdim. Onlara bol rızıklar ver diyor ve iyi huylu gelinine teşekkür edip oradan ayrılıyor. Ayrılırken de ben benden kocana çok çok selam söyle. Kapısının eşiğini çok iyi muhafaza etsin diyor. Hazreti İsmail Aleyhisselam az sonra avdan dönüyor. Evde o güzel kokuyu yine hissediyor ve hemen hanımına soruyor. Kimse geldi mi diyor. İyi huylu güler yüzlü hanımı evet geldi diyor. Hem çok nur yüzlü bir ihtiyar sana çok selam söyledi. İşte bak şu taşın üzerine sağ ayağını koydu. Bak bak iş, iştecik ayağının izi belli. Olduğu gibi duruyor dedi. Hem sana selam söylerken kapısının eşiğini çok çok iyi muhafaza etsin diye de söyledi dedi. Hazreti İsmail Aleyhisselam çok mu çok sevinmişti. Fakat babasının o nurlu yüzünü göremediği için de çok üzülmüştü. Ama yine de sevincini karısına şöyle açıklamıştı. Ey benim iyi huylu güler yüzlü misafir seven, iyilik sever hanımım. O gelen nur yüzlü ihtiyar benim biricik babam İbrahim peygamberdir. Kapının eşiğini, eşiği de sensin. Senden çok memnun olduğunu anlatmak için böyle söylemiştir dedi. İşte Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in nuru kocası Hazreti İsmail'den bu kadına intikal etmiş. Sonra da kendisinden doğacak o oğula intikal edip geçecektir. Sonunda Hazreti Amine validemize geçecek ve Hazreti Muhammed doğacaktır ve doğmuştur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet arkadaşlar, hikaye on dokuzda bu şekildeydi. Elimden gelince en güzel şekilde size okumaya çalıştım. Arkadaşlar vaktim kalırsa diğer hikayeyi de sizlerle paylaşacağım. Ama vaktim kalmazsa yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Onu da artık yarın okuyacağım. Bundan sonra hikayeleri kısım kısım çekiyorum arkadaşlar. Allah izin verirse, Allah sağlık sıhhat ömür verirse inşallah. Hem sizleri sıkmak istemiyorum fazla. Hem video kısa ol, olup sizleri sıkmamak için hem de e, inşallah tabi izlerseniz, beğenirseniz, abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi sizleri sıkmamak için böyle videoları kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Tabi bunları birleştirince biraz uzun olacak ama kırpma işlemi de yapınca videolar biraz daha kısalacak arkadaşlar. Gereksiz yerlere kırptığım için biraz daha video kısa kısalaşır. Hem sizlere, sizler de sıkılmamış olursunuz videoyu izlerken. Evet, söyleyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Yüce Allah'ım Celle Celaluhu e, kılmış olduğunuz cuma namazlarını dergâh hazretine kabul ve makbul eylesin. Allah'ım Celle Celaluhu cumalarınızı mübarek eylesin. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer hikaye yirmiyi okuyamazsam kendinize çok çok iyi bakın. Bu aynı zamanda bir kapanış gibi de olacak. Başka da söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar Okuma Saati kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar bugünlük son hikayeyi okuyacağım ve ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye yirmi. Namus en değerli varlığıydı. Bu hikaye genç kızlarımıza bir armağandır. Bu anlatacağım hadise Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın zamanında Medine'de olmuştur. O zamanlar insanlar kabileler halinde yaşıyordu. Onun için mühim vakalarda kabileler işe karışırlardı ve birçok kimse kabilesiyle tanınırdı. Bir gün Huzeyl kabilesinden bir genç devesine binmiş yolda gidiyordu. Tek başına tenha yoldan giderken kırlar, ovalar tenha, ıssız. Hiçbir yerde ses seda yok, in yok, cin yok. Adam devesine binmiş sahralarda sessiz sessiz gitmekteyken uzaklarda bir koyun sürüsü gördü. Sürüye yaklaştığında koyunları otlatan çoban bir kadındır. İyice yaklaşınca koyunları otlatanın Raşit isminde bir adamın kızı olduğu olduğunu tanıdı. Gencin sütünde bozukluk vardı ki herhalde sürüye yaklaşınca fikrini bozdu. Hemen devesini indirip çöktürüp kalkıp gitme, gitmesin diye dizlerini de bağladı. Orada yalnız bulunan sürülerini otlatan kızcağıza seslendi. Merhaba, burada yalnız korkmuyor musun? Beraber arkadaş olalım. Koyunları birlikte otlatalım. Akşam eve beraber döneriz. Sana arkadaşlık yaparım diye kızın yanına yaklaşmaya başladı. Koyunlarını otlatan kız çok akıllıydı. Bu elin adamı niçin bana arkadaş olsun diye düşündü ve hemen cevap verdi. Buradan derhal uzaklaş. Ben koyunlarımı kendim otlatırım. Buradan tek kelime konuşmadan defolup git dedi. Fakat genç herifin niyeti bozuktu. Herhalde sütünde kanında da bozukluk vardı ki kızcağızın yanına yaklaşmaya başladı. Kızcağız gelme yanıma, sonra fena olursun diye haykırdı. Ne yazık ki herif durmadan kızın üstüne doğru yaklaşıyordu. Kızın başka türlü bir çıkış yolu olmadığını anladı ve bütün kuvvet ve cesaretini toplayarak kendini müdafaa etmeye karar verdi. Herifi bir anda yere serdi ve haykırdı. Alçak herif, defolup gidecek misin yoksa seni parçalayıp geberteyim mi dedi. Herif korkusundan hemen gideceğim, ne olur beni bırak diye yalvardı. Kızcağız bu ırz düşmanı genci bıraktı. Genç herif kalktı, biraz toparlanıp yine kızın üstüne saldırdı. Kızcağız bir anda hiddetle herifi yere serdi ve eline oradan bir taş geçirdi. Namussuz herif, buradan defolup gidecek misin yoksa şu taşla seni geberteyim mi dedi diye bağırdı. Sütü de kanı da bozuk adam yalvardı. Aman Esile, beni bırak gideyim, bir daha senin yanına bile gelmem dedi. Kızın ismi Esile'ydi. Kız bıraktı, adam kalktı, biraz kendini toparlayıp yine kızın üstüne saldırdı. Kız namusunu korumak için son hiddetle herifi yere yıkıp göğsünün üzerine çöküp gırtlağına bastı. Hırsından elindeki taşı herifin kafasına indirdi. Kızcağız hırsından öyle vurmuş, vuruşlar vurdu ki herif bayıldı, kaldı. Kızcağız hemen oradan koyunlarını toplayıp önüne katarak uzaklaştı. Kızcağız, Ya Rabbi sana hamdolsun, Allah'ım sana şükürler olsun, namusumu bu alçak ırz düşmanı ahlaksız heriften korudun diye ellerini göğe doğru kaldırdı. Kız kısa bir zamanda oradan koyunlarını sürüp evine gitmişti. Biraz sonra oradan geçen yolcular adamı orada buldular. Buradan geçenler de Hüzeyl kabilesindendiler. Baktılar ki bu adam kendi kabilelerindendir. Ne oldu sana böyle dediler. Sen bizim Hamele değil misin? Nedir bu halin diye sordular. Kızın bayılttığı Hamele kendini toparladı. Sormayın dedi. Devem beni yere attı. Huysuzluk etti. Düştüm ve böyle yaralandım dedi. Yolcular yahu dediler. Devem burada dizleri bağlı çökmüş duruyor. Nasıl olur da seni atıp düşürür? Bak şurada bir taş var. Taşta da kanlar var. Senin de başında bak şuracıkta taş yaraları var dediler. Ahlakı bozuk olan herif Hamele kızardı, bozardı, dili tutuldu. Ne diyeceğini bilemedi. Canım dedi, ne sorup duruyorsunuz? Ben ne diyorsam öyledir. Beni deveme bindiriverin dedi. İsmi Hamele olan bu ahlaksız genci devesine bindirip evine götürdüler. Bu herif birkaç gün yattıktan sonra durumu ciddileşti. Kabilesi bundan ümidi kesmişti. Kendisine son olarak ısrarla sordular. Hamele, senin durumun kötüleşti. Yazık olacak, genç yaşında ölüp gideceksin. Bu başına gelen yaraları kim yaptıysa söyle de ondan dava edelim dediler. Herif cansız bir sesle Raşid Esile diyebildi ve canı çıkıverdi. Hüzeyl kabilesinin ileri gelenleri, büyükleri hemen toplanıp peygamberimize geldiler. Ya Resulallah, oğlumuzun kanını Raşid'den istiyoruz. Oğlumuzu yaraladı. Oğlumuzu öldü, öldü. Davacıyız dediler. Peygamberimiz kızın babası Raşid'i çağırttı. Raşid bilinen bir adamdı. Geldi. Durumu öğrenince benim böyle bir hadiseden haberim yok dedi. Adamlar ya Resulallah, Raşid'in kendisi değil, katil kızı Esile'dir. Hamele'yi yaralayan Raşid'in kızıdır dediler. Peygamberimiz kızı çağırtıp getirdi. Kız gelince Peygamberimiz kıza Esile, bak senin Hüzeyl kabilesinden Hamele'yi öldürdüğünü iddia ediyorlar. Bu hususta ne dersin buyurdu. Esile biraz düşündükten sonra hiçbir kadın erkeği dövüp öldürebilir mi dedi. Fakat Esile çok akıllı bir kızdı. Bunun için verdiği cevabın Allah'ın peygamberine verilen doğru bir cevap olmadığını düşündü. Allah vahiy göndererek Cebrail aleyhisselam ile durumu peygamberimize bildirir diye düşündü ve olan hadiseyi peygamberimize aynen olduğu gibi anlatmaya karar verdi. Ya Resulallah, hadise aynen şöyledir dedi. Üç defa üzerime yürüdü. Yanıma gelmemesini, doğru yoluna gitmesini söyledim. Fakat dinlemedi diyerek olan hadiseyi olduğu gibi peygamberimize anlattı. Esile, ya Resulallah, ben nefsimi müdafaa ettim. Namusumu korumak için başını yaralamak zorunda kaldım diye de konuştu. Bunun üzerine ölen gencin adamları Hüzeyl kabileliler hemen atıldılar. Tamam, suçunu kendi ağzıyla itiraf etti. Oğlumuzun Di- diyetini, kan parasını isteriz dediler. Sevgili Peygamberimiz bu adamlara çıkışarak durun bakalım, kız namusunu müdafaa etmiştir. Irz düşmanlığı yapmak isteyen oğlunuz kendisi, kendinin katili olmuştur. Bazen öldüren bazen de ölen katildir. Bunu da oğlunuz katildir. Kız namusunu korumuştur. İnsan namus için yaşar. Kız gerekeni yapmıştır. Kız şerefli bir hareket yapmıştır. Oğlunuz kendinin katili olmuş. Cehennemi boylamıştır buyurdu. Böylece kızın babası böyle akıllı ve namusuna koruyan bir kız babası olduğum için Allah'a şükrediyorum diyerek kızıyla oradan başları dik olarak şerefle ayrıldılar. Ölen ahlaksız adamın akrabaları da olaydan utandılar. Başlarını yere indirdiler. Evet arkadaşlar, bugünün son hikayesi de buydu arkadaşlar. Nasip olursa yarın da Allah ömür verirse yarın da kısım kısım izah ve açıklamalarını okuyacağım arkadaşlar. Evet, sizden ricam Okuma Saati kanalıma ve Yalnız Gezi kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Rabbim Celle Celaluhu sizleri daima korusun. Rabbim kılmış olduğunuz cuma namazlarınızı dergah hizmetine kabul makbul eylesin inşallah. Allah'ım sağlıklı, mutlu, uzun, uzun ömürler ihsan etsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yalnız Gezgin kanalını ve Okuma Saati kanalını takipte kalırsanız çok sevinirim. Ve diğer sosyal medya hesaplarımı da ta- takip edip arkadaşlık isteğin gönderirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.